Önce kalın bağırsağı temizlemektir. Kalın bağırsak temizlenmedikçe karaciğer temizlenmez. Karaciğer çalışmazsa safra keseniz, pankreasınız çalışmaz. Efendimizin riyazat dediği 40 gün, biz yılda 6 hafta 42 gün aç kalıyoruz. Dolunay günlerinde ayın 8'i ile 14'ü günü detoks günleridir. Ruhsal bedensel arınma. Bu günlerde bedenden suların itildiği gündür. O günü rahatlatmak için et, süt, buğday, tatlı, şeker gibi şeyler yemiyoruz. Sebzelerle bedenimizi temizliyoruz. Temizlenen yere de meyveleri koyuyoruz. 7 gün bu detoks uygulaması, ruhsal bedensel arınma, kozmik beden temizliği dediğimiz uygulamayı yaparlarsa, bunu yaparken de 1. Keten tohumu yağı, 2. Çörek otu yağı, 3. Kabak çekirdeği yağı, 4. Moringa, 5. Enginar sirkesi, 6. Ceviz sirkesi, 8. Detoks sirkesi kullanırlarsa bir hafta içinde 7 kilo, her gün 1 kilo vererek kalan ömürlerini kaliteli, mutlu yaşayacaklardır.